Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir OSM videosu ile karşınızdayım. Bugün liglerimizdeki sonuçları göze alacağız. Ama şunu da söylemem lazım. Ya şu Sheffield United ligi bitti. Şimdi benim tokenim çoğaldı ve bu tokenle lig mi açayım yoksa 5 gün bekleyin Beşiktaş ligi de yani Süper Lig'de bitsin ona göre mi lig açayım? Asıl önemli konumuz bu. Bunu sormak için bu videoyu çekiyorum daha doğrusu. Ama yine de liglerimdeki sonuçları göstereceğim ve biraz da muhabbet edeceğiz. Şimdi hazırsanız başlayalım videoya. Evet. Hedefe ulaştık. Hedef kupamızı kazandık. Menajer puanımız da güzel. Şimdi Beşiktaş Ligi'nin yani Beşiktaş Ligi'nin bitmesini beklersek hem bir tane ligimiz olur. O lig üzerinden videolar çekerim. Yani aynı anda iki lig götürmek çok zor oluyormuş. Ben bunu hem Rusya Ligi hem de Süper Lig açarak hata yaptığımın farkına vardım. O yüzden Beşiktaş Ligi'nin bitmesi beklemeliyim büyük ihtimalle. Hem de ikinci olarak şimdi ben yeni bir lig açsam bu yeni lig 360 token isteyecek ama ben Beşiktaş Ligi'nin bitmesini beklersem ondan sonra gelecek sezon açarsam orada 140 token isteyecek. Yani arada dağlar kadar fark var. 200 küsür token var, 220 token var arada. Hem 220 token bana girmesin diye hem de aynı anda iki lig götürmesi zor diye Beşiktaş Ligi'nin bitmesine kadar bekleyeceğim. Kusura bakmayın biraz uzun olacak ama hem sizin hem de benim için de çok daha iyi olacaktır. Bir Real Betis'e girelim. Çeşitli sebeplerden dolayı 4-5 gündür oyuna giremiyorum. Bu da bayağı kötü etkilemiş. Şimdi Real Betis'le büyük ihtimalle kaybettik. Çünkü kadro konusunda 4-5 gündür oyuna uzak olduğum için ne kadro ayarladım ama kazanmışız, güzel. Ne kadro ayarladım dediğim gibi ne de formlarını falan hiçbir şeyini bilmiyorum. İkinciyiz ya, yine fena değil ama 5 maçta 3 galibiyet 2 mağlubiyet almışız. Büyük ihtimalle ben online olsaydım full 5'te 5 yapmış olacaktık ve lider olacaktık ama sağlık olsun diyelim. Valencia arkadan geliyormuş. Atletik Bilbao, Atletico Madrid, Real Madrid ve Barcelona'da bayağı düşüşteymiş. Bu ligde güzel gidiyoruz yani o kadar şey olmamıza rağmen. Ama Beşiktaş'ta çok sıkıntıdayız. Beşiktaş'ı bir açayım. Beşiktaş'ta havlu atmışız arkadaşlar ya. Bunu gördüm, gerçekten üzüldüm. Son 5 maçımda 3 mağlubiyet almışım ve liderle aramda 10 puan var. Keşke Beşiktaş'a biraz daha önem verseydim. Gerçekten üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm. Kendi ligimde bu kadar kötü gitmem bana açıkçası çok koydu. Kupada da elenmişiz. Bu beni dediğim gibi bayağı üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyelim. Bu arada yeni ligimiz üzerinde birazcık konuşalım. Yeni ligi büyük ihtimalle Almanya Ligi açacağım. Çünkü Almanya Ligi oyuna yeni güncelleme ile gelen bir lig. Hem yeni olduğu için hem de değişik yani. Bayern Münih alan şampiyon olur diyemeyiz. Çünkü şampiyonlukta önemli olan taktikler ve kadronuzu güzel kurmanız. Yani kadronuzu Değeriniz çok yüksek diye siz şampiyon olacaksınız diye bir şey yok. Kadro değeriniz çok yüksektir. Forvetleriniz çok mesela 4-3-3 oynuyorsunuzdur diyelim, tamam mı? 3 tane 95'lik forvetiniz vardır ama 3'ü de santrafordur. Bir de rakibiniz vardır. O da 4-3-3 oynuyordur. Onun forvetleri 85'liktir ama 2 tane kanat, bir tane santraforu vardır. O zaman o rakip sizden daha iyi olur. Yani önemli olan burada kadro değeri değil, kadronuzu güzel kurmak. Yani o yüzden Bayern Münih alan şampiyon olur falan, öyle bir şey yok. Zaten o ligde sadece Bayern Münih de iyi değil. Dortmund var iyi olan. Sonra Leipzig var. Ondan sonra Mönchengladbach var. Schalke var. Yani var bir 5-6 tane takım. Almanya Ligi de kötü bir lig değil. Yani ben Almanya Ligi'ni açmak istedim ya. Bilmiyorum, hoş geldi. Fransa Ligi açmam kesinlikle. Ya Almanya açarım ya Türkiye açarım ya da İngiltere açarım. Bu üçünden birini aşağıya yorum olarak atın ama Türkiye'de açmayalım. Daha yeni Türkiye Ligi bitiriyoruz ya. Neyse, siz yine de görüşlerinizi yazın. Bir de arkadaşlar video atma sıklığım birazcık azaldı. 4-5 günde bir falan atıyorum artık. Çünkü konuşulacak konu kalmadı. Yani neredeyse her şeyi yaptım ben. Geçmişteki videolarıma girip biraz bakarsanız oradaki videolarımda da, yani oradaki videolarımdan da görürsünüz. Yapabilecek OSM'de artık her şeyi yaptım diyebilirim. Yorumlara ne istediğinizi yazın ki ben de ona göre artık videolar çekeyim. Çünkü kafamda bir şey yok yani. Çekecek bir şey kalmadı. Daha ne çekebilirim bilmiyorum. Dediğim gibi siz yorumlara bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük de bu kadardı. Daha fazlası için görüşmek üzere. Dediğim gibi aşağıya şimdi şey yazıyorsunuz. Almanya mı, Türkiye mi, İngiltere mi? Ama Türkiye'yi de yeni açtık. Onu da tekrar söyledim. Neyse, yine de istiyorsanız yazın. Almanya, Türkiye mi, İngiltere mi? Bir onu yazın. Bir de ek olarak şey yazın. Hangi video, yani ne video çekmemi istiyorsunuz onu da yazın. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.